Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Selami abimle birlikte bu ne be?
Aa, ben anladım. Herkes huggy wuggy yapmaya çalışıyorsun.
Şamar.
<laughs> Herkesi şamarlıyorsun.
Şamarlıyoruz.
Oha, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bugün Huggy Wuggy herkesi şamarlıyor.
Ben yanlışlıkla bir şey yaptım.
Bunu oynuyoruz.
Şamar. Kılıçla şamar. Adam olun.
Allah, şu an herkes dikkat et, kendini de şamarlayabilirler. Seni de şamarlayabilirler. Ona dikkat et, tamam mı?
Şamar şamar. Şamar oğluna döndüreceğim sizi.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya 1000 like atmayı unutmayın.
Şamar.
Huggy Wuggy videolarının daha fazlasını istiyorsanız Yavru Kedi'nin kanalına abone olup bildirimleri açmayı, zillerimizi açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kaptan mısın sen?
Yey, şamar şamar.
Bu ne oğlum?
Şamarlayacağım sizi.
Sürekli farklı bir şeylerle şamarlıyorsun. Bak bak, az daha şamarlanıyordun ha. Farkındasın değil mi?
Şamar.
Seni de şamarlayabiliyorlar.
Evet. Ama şamar.
Onun için ama şamar.
Yılanın başını küçükken ezeceğim. Bu büyük yılan.
Aa, oğlum arkadan şamarlamazsan bu seni çok fena şamarlar.
Şamar. Şamar. Çok tatlıyız ya.
Tebrik ediyorum kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Speed aldın. Oh, kas aldı yavru kedi, kas aldı. Bu sefer bıçak. <gasps> Bıçak çok korkunç oğlum.
Şamar.
Şu sağdaki şeyleri deneyebilir misin?
Şamar.
Çok merak ediyorum.
Bir dakika, neyler?
Sağ üstte kuru kafa var ya. Las ha ha.
Senin yüzünden.
Ha ha, tabii kesin benim yüzümdendir. İnşallah o şeyi kaybetmemişsindir.
Assassin. Ne?
Herkes dondu.
Oley şamar.
Şamar, seri şamar, seri şamar, seri şamar.
Şamar. Şamar diyemiyorum.
Double kill. Perfect. Yavru kedi, sen bu işi biliyorsun ha.
Şamar.
Ne oldu oğlum, şamar kursuna falan mı gittin sen?
Şamar.
Ha? Aa, şu an hepsi donuyor. Oğlum bu oyun hilesi şu an.
Evet. Evet.
İki kullanıcı kaldı. Bir kişi kaldı.
Şamar.
Helal olsun.
Şamar. Böyle böyle şamarlıyoruz. Böyle böyle.
Tokatçı yavru kedi.
Şamar. Bad boy.
Bad boy ne oluyor? Allah, hepsi aynı, hepsi aynı.
Tokat. Tokatla şamarlayacağız.
Bu arada hepsi aynı ve herkes seni kovalamaya çalışıyor galiba burada. Allah Allah, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Şamar. Şamar.
Şamar. Allah.
Şamar.
Kankacım dikkat ediyorsun değil mi kankacım? Aa, büyüyemiyorsun burada. Oğlum aşırı kötü değil mi? Minnacık kaldın efendim.
Olsun Selami abi. Olsun.
Bir tane de Among Us kafa vardı, gördün mü?
Hayır. Şamar.
Nasıl kazandın oğlum?
Kolaydı. Kolaydı. Aa, Squid Game.
Love it.
Bir şeyi.
No video. Collect. Bravo kardeşim.
Şamar. Şamar.
Şimdi bu ne oğlum? Bu ne oldu hakkında fikrin var mı?
He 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 he.
Elektroşok mu?
Hayır. Silahla şamar.
<laughs> Hayır, silahla sana şamar oldu. Biraz sanki. Aa, silah değişti.
Şamarlayacağım hepinizi.
Dikkatli ol oğlum. Oğlum dikkatli ol bak.
Hepinizi şamarlayacağım.
Seni şamarlıyorlar sonra.
Hepinizi. Hepinizi.
Şamarla onu, şamarla onu.
Ya çok kötü bu. Nişangahı çok kötü.
Yavru kedi. Kanka noobluk yapıyorsun arada, farkında mısın? Arada noob oluyorsun. Lütfen pro ol.
Oy lazer silahı.
Ama lazer silahını lütfen düzgün kullan, hemen kafayı yiyeceksin kedi.
Şamar.
Allah, uzun bacaklı anneyi öldürdün.
Şamar.
Bir şey sorabilir miyim?
Şamar.
Uzun bacaklı anne Huggy Wuggy'nin annesi mi?
Heh. Bilmiyorum.
Bence öyle.
Şamar.
Sen de bu konuda bence...
Neredesiniz? Combo şamar.
Allah, az daha kafayı yiyordum bu arada.
Şamar.
Dikkat et oğlum.
Şamar.
Sen hilesin şu an.
Evet şamar. Neredesiniz?
İlla ki adamı vurursun yani. Görmeden bile adamı vurursun. Dedim ve adamı görmeden vurdum.
<laughs> İçime doğdu var ya.
Evet. Hadi bakalım.
Şamar.
Şamarcı. Bu ne oğlum?
Şamar. Şamar. Uzun bacaklı anne. Sana şamar. Şamar.
Bu ne yapıyorsun şu an? Allah. Bu baya psikopat bir şeye benziyor bu kullandığın silah.
O neydi be? Şamar. Şamar.
Ve çok hızlı büyüdün bu silahla.
Şamar. Şamar.
Kafası yuvarlanıyor, gördün mü?
Evet.
<laughs> Allah.
Şamar. Gel kardeş şamar.
Kafasına niye vuruyorsun oğlum? Ayıp değil mi?
Hayırdır oğlum? Hayırdır?
Birbirinizi vurmayın. Yavru kedi vuracak size.
Evet.
Sakın birbirinize vurmak gibi bir saçmalık yapmayın. Al bakalım. Bunlar bizi öldürebilir mi acaba?
Ne haber kanka? Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Biz kocamanız ama.
Öldürüyorlar ama.
Gerçekten mi?
Olsun ama uy, bombayla şamar.
Aha, bombacı.
Bombacı mülayim. Şamar. Bu ne be?
Bomba, yerlere bomba kuracaksın. Ha, adamın üzerine doğru atacaksın. At. Ha, anladım.
Şamar.
At, sonra bir sonrakine.
Şamar.
Tamam tamam. Sola dön, sola dön. Bütün adamlar solda oklarla gösteriyor zaten. Kafalarına bombayı indireceksin.
Şamar. Şamar.
Şamarcı reis.
Şamar.
Kanka, bu şamar değil yalnız. Bu bombacı reis.
Bombacı mülayim.
Bombacı. <laughs> Bombacı mülayim.
Bombacı mülayim.
Allah. Oğlum adamın kafası kadar bombam var zaten.
Öldün. Cidden. Öldünüz.
Şaka gibi. Minnacıktın ve öldün yavru kedi. Bu işi nasıl beceriyorsun?
<laughs> Aha.
Beceriyorsun. <laughs> Pasta mı atacağım millete oğlum? Pasta daha saçmaydı. Bence bomba daha mantıklıydı. <laughs> Heh?
Bence de.
Pastayla nasıl adam ölecek oğlum? Şu an 12 oyuncu var.
Pasta şeklinde bomba.
Yavru kedi 10 kişi kaldı. 9 kişi kaldı. Bakalım alabilecek mi yavru kedi 9 kişi? 8 kişi kaldı. Haydi bakalım yavru kedi.
Ben bombacı mülayimim. Hayırdır oğlum sizi? Ha?
Göreceğiz bakalım. Ne kadar bombacısın, ne kadar mülayimsin.
Öldün bu. Öldün. Öldün çek.
Allah. At onun kafası. Aa, bir kişi kaldı oğlum. Nasıl oldu bu? O da sağ üstte işte.
Kolaydı.
Oğlum ok gösteriyor sağ üstte.
Kolaydı.
Bombana oturdu, gördün mü? <laughs>
Evet. Kolaydı.
Al bir tane.
Kız.
Hop.
Hiçbiri. No thanks. No thanks. Zor bir karar değil kardeşim. No thanks. <laughs> Lazer mi bu?
<laughs> Avcı.
Pompalı mı? Pompalı. Pompalı. Pompalı iyidir.
Pompalı mülayim.
Pompalı güzeldir. Kafayı yedin kanka. Ama adam eşek kadar. Affedersiniz de arkadaşlar. Değil mi?
<clears throat> Ölmesem ayıp olurdu.
Eşek kadar çünkü. Aynen öyle. Adam kalbi kırılırdı yani. Sen eğer ki o adam ölmeseydi.
Kalbim kırıldı.
Bu arada 9. levele kadar geldin kardeşim.
Kolay çünkü.
Kolay. Kolay deyip en az 10 kere ölen yavru kedi.
Kolay değil. Kolay değil. Olmak benim gibi.
Hadi bakalım. Ne kadar kolay değilmiş. 10 kere 10 kere öldükten sonra mı diyorsun bunu kardeşim? Aa, aşağıdan çıkıyorlar.
Hileyi kapa.
Ne?
Hileyi kapa.
Hileciler. Şeyden çıkıyorlar. Neydi?
Kolay.
Vent'ten çıkıyorlar.
Evet, kolay.
Bunlar minnacık zaten. Bunu da al yani bir zahmet kardeşim.
<laughs> Çok zor.
Nasıl alacak? Oğlum bu arada ölecektin he, az kalsın.
Evet, <laughs> gidiyordum.
Adamı arkanı dönmesin.
Gidiyordum.
Hepsi ventten çıkacak eminim. Bu ne be? Sosisliyle mi indireceksin oğlum bunları?
He he. Sosisli şamarı. Aa.
Allah!
Çok güzel. Çok güzel.
Üçlü vur. Üçlü vur. Dörtlü vur, dörtlü. Multi kill. Double kill.
Double kill. Double kill.
Onu çok güzel söylemiyor mu? Aa, ne kadar öldürürsen kârdır. Hızlı ol, hızlı. Bonus zaman bu. Bonus oyun.
Woo! Para para para.
Kardeşim seni tebrik ediyorum.
Çok güzeldi. Keşke hep bu bölüm çıksa.
Vallahi çok güzel yaptın.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Başka şamar isterseniz bol bol like atmayı unutmayın. Bu bölümü de <laughs> geçelim öyle uy.
Allah! Çok iyiydi. Nasıl öldürüyorsun? Böyle iki elinin arasına sıkıştırarak falan mı? Çok garipti.
Hay canavar.
Canavar olarak öldürüyorsun.
Şamarlayacağım bu sefer. Şamar.
Ha, bu sefer şamarcı. Şamarcı reis geri döndü.
Şamar.
Şamarcı reis. <laughs> Kafasına kafasına.
Şamar.
Allah. İndirdin hepsini kafasına. Hop, al bakalım kafana.
Demek sen
Aha, elinde bıçak var.
kim o kız?
<laughs> Elinde bıçakla kafasına indirdin. Oğlum dikkat et, bunların burunları uzun gibi.
Şamar.
Sana yapıştırmasınlar.
Demek bana silah çekersin. Silah çeksem ne yapabilirsin ki?
Şamarımıza karşı.
Evet.
Ne yapabilirsin kardeşim?
Şamar atsam ne yapabilirsin ki? Bu video bu kadar. <laughs> Konuşamadım. Bu video bu kadardı arkadaşlar.
<laughs>
Başka videoda görüşürüz. Eğer daha fazla bu tür videolar istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın.
Yavru kedi. Tam videoyu bitireceksin, o kadar zevkli karakterler geliyor ki.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.